Selam dostlarım, dayıların dayısı Joe Dayı Slot kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz canlar. Gene tek atma seansı, ara ara deniyoruz. Haftada 2-3 serimiz vardır. Bildiğiniz üzere bugün aynısındayız, beraberiz. Prensesimizin yanındayız. Kırmızı başlıklı kızıma direkt tek atmada All in 10K'yla başlatıyoruz 15 free spinimizi. Hadi bakalım bebeğim. Güzel bir başlangıç, güzel bir karla. Dayıcını gönder buradan. Güzel oyunlarımız olsun diliyorum. Güzel bir X. Kaldır bebeğim bu ikilerden. Bıktım be kardeşim. Ha vallahi billahi bıktım. Bunun hakkı bu değil ya. Yürür. Bir X daha istiyorum. Kaldırsana. Kaldırsana şu kollarını. Yeter artık prenses. Maviler. Umudum var ya. Dönecek bu oyun. Var bir isterim. Umarım yanılmam. Tek line olay bitecek gibime geliyor. Ah be yavrum, kırmızıyı da açsaydım ya orada. Modumuzu düşünmüyoruz. Son 7'deyiz. 9 çarpımız var. O güneşler çok güzeldi. Eksik işte eksik. Çifte Moonlight. Ama prenses yeri ve zamanı artık. Kurban olayım. Bir moniyel atayım. Cacık. Oy! 12 gitti ya lan. Dayım en kötü oyunu kurtarsaydın ya. Bu kadar da leş olamaz ya. Abo. Böyle bir leş seri görünmedi. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Kötü oldu bu. Böyle de bir başlangıç beklemiyordum işin açığı prensesimden. Modumu yükseltip gireyim dedim. Hiç moralimizi bozmayayım dedim ama böyle bir ambiyans göremedim. Canlarım, şöyle bir hatırlatma geçmek istiyorum sizlere. Yorumlar kısmına linki sabitliyorum. Oraya gelip Twitch kanalıma gelip her gün canlı yayınlara katılmanızı istiyorum. Ve dayınızı destekliyorsanız takip edip abone olmanızı lütfen ama lütfen unutmayın. Farklılık yapalım, hep büyük betlerden vuruyorduk. Abi niye olmasın be? 1K'dan şöyle be. Deneyelim bakalım bebeğimizi. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Nasıl bir ambiyansla karşılaşacağız inan bilmiyorum. Turkuaz da var orada. Gelir orada gelir. Yuh. Bakalım küçük betlerde de deniyoruz ara sıra. Yeşil gelsin çifte. Halen X'imiz yok bebeğim. Şu güzel kollarını kaldırır mısın artık? Kupa teke gitti ya orada. Şunu tut ananı sikeyim oyun gibi senin ya.
Delirmemek elde değil, Allah çarpsın ya. Baba, oyun harbi muslukları öyle bir kapalı ki. İçinden geçmişler. Hiçbir action yok abi. Gene çift kupa. Cuk diye oturtturuyor da 10 lira ya. Ay Allah kahretmeyin senin oyun gibi ya. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir rezillik yok. Güzelim seriyi bozuyorsun ya prensesim. Vallahi güzelim seriyi bozdun ya. Dostlarım nazar değdi nazar. Vallahi nazara geldik, billahi nazara geldik ya. Dedim ki bir ihtimal artı 5 olsa olmaz diyor, olmaz. Ne zaman oldu ki anasını sattım oyunu. Ne zaman dayını böyle güzellikler saçtım ki. Canlar bildiğiniz üzere double'ı kullanmıyorum artık. Şöyle 40'tan bir girer miyiz? Bir ambiyans gösterir mi? Abi güneşleri öyle bir koymuş ki sağa sola. Harbi yorum yok. Bak gene star var burada. Şuraya bir X kaldırmışsın bebek. İstediğim gibi X scatter atıyor ya kafama direkt ya. Baba şöyle yapalım. 50'yi vuralım. Bir cacık yok. Canlarım. Olmadı. Çok güzel bir serimiz vardı. Şu prenseslerin prensesi dayısını bugün üzdü. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olun. Takibi esirgemeyin. Hoşça kalın dostlarım benim.